Bu bölümde efektlerimizi nasıl kullanabileceğimizi, modülasyonlarımızın daha alt menülerinde hangi efektler olduğuna biraz beraber bakacağız. Arturia PolyBrute serisinin yirmi birinci bölümünden herkese merhaba. Ben Dilgecan Yoncu, Dawless Jam performans sanatçısıyım ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Serinin bir önceki bölümünde yirminci bölümde Step Record'dan, Edit'ten bahsettik. Sequencer kısmının en son bölümüydü. Serinin bir önceki bölümünü izlemediyseniz ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi efekt ve modülasyonlar bölümüne geçtik. Bu bölümde efektlerimizi nasıl kullanabileceğimizi, modülasyonlarımızın daha alt menülerinde hangi efektler olduğuna biraz beraber bakacağız. Serinin bir sonraki bölümünde de delay ve reverb beraber işlemeyi düşünüyorum. Bu bölümde modülasyonlardan ve F X routing'den, efektleri yönlendirmekten bahsedeceğim. Bunları farklı şekillerde nasıl kullanabiliriz? Bir melodide bunları çaldırırken bunların uzunluklarının tempo ile olan öneminden size bahsetmeye çalışacağım. Sizi şimdi lafı daha fazla hiç uzatmadan efektleri, modülasyonlarımızı ve bu efektlerimizi nasıl yönlendirebileceğimizi göstermek için şöyle biraz yukarıya alacağım. Arturia PolyBrute'ümüzün panelinin sağ üst tarafında burada modülasyon, delay ve reverb ünitelerini görebiliyoruz. Buradaki efektler bölümünde karşımıza çıkıyor. Modülasyonlarımız chorus, phaser, flanger, phaser, on iki pol, daha kutuplu bir şekilde yaratmasını sağlıyor. Ring modülatör, bit crusher, soft flanger, phase flanger, downsampler değiştirebileceğimiz sekiz farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Onun yanı sıra yan tarafta delay, hızlı düşüşler, daha değişik ping-ponglar ve farklı seçenekleri olan menüler olduğunu göreceğiz reverb ile beraber. Bunlar bir sonraki bölümde karşımıza çıkacak. Tüm klasik efekt türlerini içeren bir dijital efekt ünitesine sahip olduğundan bahsediyorum size. Ve burada üst tarafta F X diye bir seçenek görüyoruz. Bunu üç farklı şekilde ayarlayabilme imkanımız var. Peki bunlar ne işimize yarıyor diye soracak olacaksanız, Insert tüm çıkış sinyalini efektlerden modülasyon, delay ve reverb şeklinde yönlendiriyor. Hepsini mixliyor gibi davranıyor. Bunu send'e aldığımız zaman analog sinyal yolunu delay ve reverb'ü paralel olarak kullanıyor ve modülasyon efekti her zaman insert modunda oluyor. Bu efekt level knob'larının, buradaki level knob'larının efekt gibi davrandığı anlamına geliyor. Bu yüzden efektleri de kıstıktan sonra bile hala duymamıza neden oluyor. Bir de bypass seçeneğimiz var. Bu seçenekte de çıkış seviyelerini olduğu gibi bırakıyor ve aynı anda üç efekti de susturabilme imkanı sağlıyor bize. Buradaki sinyal dry, kuru, yani efekt seviyeleri sıfırda olduğunda sinyal yolunun insert modunda saf analog olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim.
Buradaki modülasyonlar kısmındaki yoğunluk knobumuz seçilen modülasyonun derinliğini ayarlamamızı sağlıyor. Öncelikle chorus'tan başlayarak bakmak istiyorum. beş ile elli milisaniye arasında L F O modülasyonlu bir gecikme sağlıyor ve zengin ve kalınlaşan bir ses sunuyor. Bu da bize her sesi güçlendirerek daha geniş bir duyum almamızı sağlıyor. Phaser seçeneğimiz var. Bu da gelen sinyali bölüyor, bir tarafın fazını değiştiriyor ve etkilenmemiş sinyalle yeniden birleştiriyor.
Phaser on iki P yazan buradaki pol, kutupluluk anlamında daha dramatik efektler kullanmak için kullanabileceğimiz bir efekt olarak karşımıza çıkıyor.
Gördüğünüz gibi downsampler'ı aldığım zaman böyle daha old school bir efekt için kullanabildiğimi görüyorum. Her birini çok farklı efektler için kullanabilirsiniz. Burada sadece size yapabildiklerinizin sınırlarını göstermeye çalışıyorum. Stereo seçeneğimizde de sesi ne kadar doygun, ne kadar hoş bir şekilde duyabileceğimizi size göstermek isterim. Çok hoş, dramatik efektler katmanız mümkün. Bu sekizinciyi bayağı beğendiğimi söyleyebilirim.
Farklı presetler içerisinde yazdıkları efektlere biraz bakmak istiyorum. Bunlar tamamen boş bir sayfa üzerinde size gösterdiklerimde.
Bu bölümde modülasyonlarımızın alt menülerinde neler olduğundan size bahsetmeye çalıştım ve bu efektlerimizi, F X routing efektlerimizi nasıl yönlendirebileceğimizi size anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda alt menülerinde bu modülasyonlarımızın nasıl çok farklı tonlar yaratabileceğimizi, tonumuza çok farklı efektler katabileceğimizi ve farklı tempo seçenekleriyle de bunları birbirine nasıl yedirebileceğimizi size göstermeye çalıştım. Videoyu buraya kadar izleyenlere de harika bir sürprizim var. Arturia ürünlerinde geçerli olan yüzde yirmilik bir indirim kuponu bırakacağım açıklama kısmına. Bu kuponla beraber Arturia ürünlerine çok daha indirimli bir şekilde sahip olabileceksiniz. Serinin bir sonraki bölümünde delay ve reverb'den bahsedeceğim. Onların da kendi içerisinde ne kadar fazla alt menülere sahip olduğunu, bu istediğiniz sese, istediğiniz efekte kusursuz olarak ulaşabilmek için ne kadar çok çeşitliliği olduğunu göreceksiniz. Bunlardan bahsedeceğim. Serinin bir sonraki bölümünü kaçırmamak için Arturia Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de yine aynı şekilde Dilgecan Yoncu olarak aratıp takip edebilirsiniz. Fikir, görüş ve sorularınızı da yine yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.